Selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ekmeğiyle, köftesiyle, tam tarifiyle güzel bir hamburger yapacağız. Öncelikle ekmeğimizi yoğurarak başlayacağız arkadaşlar. Gelin malzememizi birlikte sayalım. iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı süt, bir adet yumurta, bir paket instant maya, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı margarin. Öncelikle hamurumuzu yoğurarak başlayacağız arkadaşlar. Hamurumuzun püf noktaları var. Bunlara çok dikkat ederek yapalım. Ona göre şimdi göstereceğim şekilde yoğurursak çok hoş bir lezzet elde edeceğimizi düşünüyorum. Öncelikle suyumuzu, sütümüzü, yumurtamızı, şekerimizi ve mayamızı kaba koyuyorum arkadaşlar. Unun hepsini birden karıştırmayacağım. Yavaş yavaş hamurumu yedirdikçe bakacağım. Kıvamına gelince onu ayarlayacağız. Hepsini birden yedirmeyelim ilk etapta. Burada tuzu koymadım, yağı da koymadım ki en son malzemelerimizi hamurumuz kıvama geldikten sonra ilave edebiliriz. Büyük ihtimalle bu hamur tam kıvamında olacak. Kendini belli etmeye başladı zaten. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet. Şimdi tuzumu içine ilave edeceğim. Çünkü öncelikle şeker maya ile güzelce kıvama gelmiş olacak. Ve tam bu kıvamdayken içine yağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Yağ girer girmez zaten hamur çok farklı bir kıvam almaya başladı. Bu hamur çok çabuk dinlenecek ve hemen kendini hazırlamış olacak fırına. Çok öyle ele yapışmayan bir hamur değil, bayağı yapışan bir hamur olacak ama dinlendiği zaman bu yapışkanlığı da gidecek içinden. Hamur gördüğünüz gibi lastikli güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Bu hamuru toplamak için artık ben biraz daha un kullanacağım.
Ele yapışmasından hiç korkmayın. Varsın ele yapışan bir hamur olsun. Dediğim gibi dinlendiğinde gayet normal, güzel bir yapışmayan hamurumuz olacak. Şimdi kenarlarını toplayacağım ben bunun. Ve üzerine streç filmle kaplayıp kabarmaya bırakacağım arkadaşlar. Hamurumuz dinlenirken arkadaşlar biz de köftemizin malzemelerini sayarak başlayalım. beş yüz gram dana kıyma, bir tatlı kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir orta boy soğan rendesi, bir diş sarımsak. Arkadaşlar öncelikle karbonatımı çok az bir şey suyla ıslatıyorum. Ve malzememi kıymamın içine o şekilde döküyorum. Bunun dışında diğer malzemelerin hepsini içine boşaltıyorum. Şimdi artık yoğurmaya başlayabilirim. Evet, çok güzel kokuları geliyor arkadaşlar. Ve güzel bir kıvam aldı köftemiz. Şimdi bu köftemizi kalıba basarak hareket edeceğiz. Benim kullandığım kalıp konserve kapağı arkadaşlar. Konserve kapağı kullanıyorum. Altına streç filmi serip onunla birlikte basacağım şimdi. Kıymamızı alıyorum arkadaşlar. Ve kalıbımızın içine basıyorum. İyice doldurun içini. Bastıra bastıra sıkı bir köfte elde etmiş olalım. Evet. Bu şekilde çıkarın. Ve gördüğünüz gibi köftelerimiz hazırlanmış oluyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köftelerimizi hazırladık. Hazırlamış olduğumuz köftelerimizi dolaba atacağız. Köftelerimiz dinlenirken hamurumuzu pazlamaya geçeceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hamurum kabardı. Çok fosur fosur bir hamur oldu. Hamurun havasını alıp pazlama işlemine geçeceğim. Gayet güzel. Çok yumuşak bir hamurumuz oldu. Hamurumu tezgahıma döktüm arkadaşlar. Evet. Bir unluyorum. Ve buradan sekiz hamur çıkaracağım şimdi. Köftemiz sekiz tane olduğu için hamurumuz da sekiz tane olacak. Çok büyük hamurlar yapmayacağım. Eşitliyorum hepsini. Ve pazlama işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarımı pazladım. Bu şekilde. Çok çabuk mayaya gelecek bir hamur. Özellikle yumuşak tuttuk ki hamurumuzu bu şekilde çok çabuk mayaya gelecek ve fırınımızda hemen pişmeye başlayabilir. Yumurta sarımızla üzerini yumurtalayarak arkadaşlar fırınımıza o şekilde atacağız mayaya getirmek için. Çünkü sonradan mayaladıktan sonra yağlayamayız bunu. Çökme yapabilir. Bu riski almamak için direkt şimdiden yağlayıp atmamız en güzeli. Evet, hamurlarımı yağladım bu şekilde, gayet güzel. Şimdi üzerlerine susam atacağım. Fazla olmasın, hemen birer kaç şöyle düşecek kadar üzerlerine. Evet, gayet güzel. Ekmeklerimizi fırınımıza atacağız. Fırınımız ılık bir seviyede birazcık kabarmasını sağladıktan sonra pişirme işlemine geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti ve fırından çıkarıyoruz ekmeğimizi. Gördüğünüz gibi üzeri çok güzel bir şekilde kızarmış. Son derece hoş bir ekmeğimiz oldu. İlk fırından çıktığında biraz gevrek olacak ama beklediği anda yumuşacık ekmeğimiz olacak. Buna çok dikkat edelim. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimi kızartma işlemine başlıyorum. Birazcık sıvı yağ gezdiriyorum tavama ve köftelerimi şimdi dizeceğim. Ocağımın biraz ısınmasını bekliyorum. Altına biraz daha gaz verdim. Ve artık köftelerimi dizebilirim. Köfteler kızarınca biraz kendini çekecektir. Köftelerimin bir tarafı kızardı. Diğer taraflarını çeviriyorum arkadaşlar. Diğer taraflar da kızarınca hemen alacağım zaten ocaktan. Çok bekletmeyeceğim köftelerimi. Birazcık sulu sulu köfteler olsun istiyorum. Çünkü biraz fazla bekletirseniz içleri kuruma yapar ve istediğimiz o lezzete ulaşamayız. Arkadaşlar ekmeklerimiz pişti, köftelerimiz pişti. Şimdi birleştirme aşamasına geçebiliriz artık. Birleştirmek için öncelikle ekmeklerimi kesiyorum. Bu şekilde. Evet. En alta kıvırcıklarımdan koymak istiyorum arkadaşlar. Ve kıvırcığın üzerine köftelerimden yerleştiriyorum. Köftelerin üzerine cheddar peynirim var benim burada. Cheddar peynirlerimden koyuyorum. Ve cheddarlarımın üzerine domates. Evet. En üstüne kornişon turşularımdan bu şekilde ikişer, üçer koyduktan sonra üzerlerine mayonezim var. Mayonezi gezdiriyorum.
Ve en son dokunuş olarak ketçap. Ben böyle çok ketçaplı seviyorum. Çok hoş oluyor. Ve hamburgerlerimizin üst ekmeklerini kapatarak servise hazırlıyorum. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Arkadaşlar mükemmel bir lezzet. Hamburgerin ekmeğin köfteyle uyumu, içindeki malzemeler hepsi son derece lezzetli. Çok güzel. Hoşunuza gideceğinden emin olduğum bir lezzet. Mutlaka bakın, tadına deneyin. Bu hoşunuza gidecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.